Herkese merhaba, ben Atilla Hoca. beşinci adımdayız arkadaşlar. Bu adımda köklü ifadelerde toplama çıkarma yapacağız. Toplama ve çıkarma yapabilmek için arkadaşlar bir kere ya üslü sayılardaki gibi bir mantık var burada. Orada aynı taban ve üst aynı olursa toplama çıkarma yapabiliyorduk. Bir dönüp bakın isterseniz oraya. Ee, hangi adımda hatırlamıyorum ama kitabı elinde olanlar bir hemen hızlıca bakabilirler. Aynı mantık. Burada da kökün derecesi ve kökün içi aynı olursa toplama ve çıkarma yapabiliyoruz. Hemen örneklere bakalım. Bakın kök üç, kök üç bunlar aynı mı? Aynı. O zaman buraları topla. iki, dört daha altı. altı kök üç. Hocam diyor bu böyle toplanır diyor. Bak. Şöyle topluyor. Kök üç. Bak iki ile dördü topladı ya altı. üç ile üçü de topluyor bir güzel. Oh, o da altı. altı kök altı işte. Bu. Çok güzel. Harika toplarım ben hocam işte. Bak. Böyle değil. Arkadaşlar kökler toplanmaz. iki ile dördü toplarsın. altı. Bu kök üçler var ya. Kök üçü de getirirsin aynen yazarsın. altı çarpı kök üç dersin. Bakın kök beş, kök beş. Bunlar ikisi bir arada olur. Yani bunların ikisi işleme girer. Nasıl girer? beş eksi yedi ne yapar? Eksi iki kök beş olur. Bakın şunları görüyor musunuz? Bak bunlar da ayrıca. Eksi dört artı on bir daha burası artı yedi olur. beşinci dereceden kök üç. Eksi iki kök beş artı yedi çarpı beşinci dereceden kök üç şeklinde yazılır. Bu, bu beş derece onu bu derece olayı biraz tehlikeli. Kökün önüne yazarsan e, sıkıntı. Şöyle ifade edelim. Evet sevgili arkadaşlar, kök on sekiz neydi? Kök on sekiz, on sekizi çarpanlara ayırdın. Kök on sekiz dokuz çarpı iki oldu. dokuz dışarıya üç olarak çıktı. Ne oldu? üç kök iki oldu. Kök yetmiş iki neydi? Bu da otuz altı çarpı iki şeklinde yazarsan otuz altı dışarıya altı olarak çıkar. Bakın size kökten çıkarmanın farklı bir yöntemini uyguluyorum. Yani tam kare sayılar, çarpanlar oluşturup onları dışarı atıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada ne var? beş çarpı kök on sekiz yerine ne yazacağız? üç kök iki.
Eksi kök yetmiş iki yerine ne yazacağız? altı kök iki artı beş kök üç. beş kök üç. Şimdi beş kere üç on beş kök iki eksi altı kök iki artı artı beş kök üç. Hemen şunları işleme alabilirim. Kökleri aynı çünkü. on beşten altı çıktı. dokuz kök iki artı beş kök üç. Bundan sonra hiçbir işlem yapamazsın. dokuz ile beşi toplayıp iki ile de üçü toplayamazsın. Devam ediyorum. Kök seksen. sekseni nasıl yazabilirim? on altı çarpı beş. Şeyi yapmayacağım. Bak seksen çarpanlara ayır. ikiye böl kırk. ikiye böl yirmi. ikiye böl on. ikiye böl beş. beşe böl bir. ikinin karesi çarpı ikinin karesi çarpı beş. Bu dışarıya iki olarak çıkar. Bu da dışarıya iki olarak çıkar. beş içeride kalır. Ne olur? Burası dört kök beş. Ben ne düşündüm? seksen neyle neyin çarpımı? on altı. Bunu düşünebiliyorsan hemen aklına gelen sayı varsa yaz. Yoksa eğer çarpanlar ayır. Yani ikisi de geçerli. Biz biraz zamandan tasarruf etmek için böyle yapacağız. Yöntemini zaten biliyorsunuz nasıl olduğunu. on altı dışarı dört diye çıkar. Burası dört kök beştir. Kök seksen yerine dört kök beş yazdık. Eksi yüz yirmi beş nedir? O da yirmi beş çarpı beştir. yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. Bakın yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş eder. Bu yirmi beş dışarıya beş olarak çıkar. Burası beş kök beş olur. Şuraya yazalım. E, dört kök beşten beş kök beş çıkarsa eksi bir kök beş olur. Değil mi? dört eksi beş <clears throat> eksi bir. Şimdi sevgili arkadaşlar kök kırk beş nedir? dokuz çarpı beştir. dokuz dışarıya üç olarak çıkar. Burası üç kök beş olur. yirmi nedir? O da dört çarpı beştir. dört dışarıya iki olarak çıkar. iki kök beş olur. seksen nedir? O da on altı çarpı beştir. O da dört kök beş olarak yazılır. Hemen yazalım. kırk beş yerine üç kök beş dedik mi? Eksi iki çarpı kök yirmi yerine iki kök beş dedik. Artı üç çarpı kök seksen yerine de dört kök beş yazdık. Burası üç kök beş. Şurayı çarptık. Eksi dört kök beş. Burayı da çarptık. Artı on iki kök beş oldu.
Evet, üç, on iki daha on beş. on beşten dört çıkardım. on bir, on bir kök beş. Devam. Üçüncü sorudayız. Kök sekiz arkadaşlar neydi? dört çarpı iki olarak yazılırsa o da iki kök iki olur. dört dışarıya iki olarak çıkar. Yani burası ne oldu? altı çarpı iki kök iki eksi kök otuz iki neydi? on altı çarpı iki mi? Evet. E on altı dört diye çıkar dışarı. dört kök iki olur. Bir de üçü var önünde. üç çarpı dört kök iki artı üç çarpı kök seksen. O da on altı çarpı beşti. Bu da dört kök beş olarak yazılır. dört kök beş dedik. Şu dışarıdaki sayıları çarp. on iki kök iki eksi bir on iki kök iki de burada. Bir de artı on iki kök beş. E şuraya bakarsan şunlar gitti, sıfır oldu. Eşittir. Hocam hani sıfır olmuyordu? E o çarpma bölmede bir olur. Toplama çıkarmada sıfır olur arkadaşlar. on iki kök beş. Devam ediyoruz. Evet, işte bunları ben de bilmiyorum ya. Bunları yazacağım işte. yüz yirmi sekiz. Ben ne bileyim hangi sayının üçüncü kuvvetiyle işte ne çarpılırsa yüz yirmi sekiz olur. Nereden bileyim ben? Ne yapacağım? Yöntemim var benim. Neydi? Çarpanlara ayıracaksın. yüz yirmi sekizi böl ikiye altmış dört. A geldi bile, bak yakaladım. altmış dördü de dört üzeri üç olarak yazsam. Oh mis gibi bak. altmış dört. Yani dört üzeri üç çarpı iki. Bitti bak, dört dışarı küp köktü değil mi? dört dışarıya çıktı. Küp kök iki. Bak bir de ikisi var. iki çarpı dört çarpı küp kök iki. Çok güzel. Daha on altıyı da buldum. on altı da sekiz çarpı. Bak. Dur. Orayı kenarda bulup yazalım. Küp kök on altı. Küp kök sekiz çarpı iki. E sekiz nedir? iki üzeri üçtür. Dışarıya iki olarak çıktı. iki küp kök iki oldu. on bir ile çarpacağım onu. iki çarpı küp kök iki. iki ile dördü çarptık. sekiz çarpı küp kök iki eksi yirmi iki çarpı küp kök iki. sekiz eksi yirmi iki ne yapar? yirmi ikiden sekiz çıkar. Çıkaramadım valla. Zihinden yapamadım. Ne olacak ya? Ayıp mı? on ikiden sekiz çıktı. dört. Burada bir kaldı. İndir aşağı on dört. Eksi on dört çarpı küp kök iki.
Devam ediyorum. beşinci sorudayım. altmış. altmış nasıl yazılır? dört çarpı on beş diye düşünsem, dört çarpı on beş desem, dördü dışarı atsam iki olarak ne olur? iki kök on beş olur. Başka zaten tam kare yok onun içinde. yüz otuz beş nedir? O da dokuz çarpı on beş olsa, dokuz çarpı on beş yapıyor mu ya? on beş ile dokuzu çarp. dokuz kere beş kırk beş, elde var dört, dokuz kere bir dokuz, dört de vallahi oluyormuş. dokuz çarpı on beş, şu dokuzu dışarı attım üç diye, burası üç kök on beş oldu. Şimdi eşittir. Kök altmış yerine ne yazdık? iki kök on beş. Artı burada bir kök on beş var. Değil mi? Gizli biri var onun. Eksi, illa her seferinde söyleteceksiniz onu bana. O gizli biri. Söylemezsek olmaz. Onu nasıl çıkardık? Olmaz değil mi? iki, bir daha üç. Bir de eksi üç burada var. Ne oldu? sıfır oldu. sıfır kök on beş yani sıfır. Bitti. <clears throat> Altıncı soruya bakıyoruz. Kök elli nedir? yirmi beş çarpı iki olarak düşünsek yirmi beş dışarı beş olarak çıkar. beş kök iki olur. yetmiş iki. Bu da nedir arkadaşlar? yetmiş iki. otuz altı çarpı ikidir. Vallahi o da altı kök iki olarak çıktı. Tamam. Bir de ne var? üç kök üç var. Şimdi gelelim buraya üç çarpı kök elli yerine beş kök iki yazdık mı? iki çarpı kök yetmiş iki yerine de altı kök iki dedik. Artı bir de üç kök üçümüz var. Toplar şey çarparsak burayı on beş kök iki artı on iki kök iki artı üç kök üç. Hemen on beşte on ikiyi topla yirmi yedi kök iki artı üç kök üç. Bu şekilde bırakırız. Yedinci soru. <clears throat> yüz altmış iki neydi? seksen bir çarpı iki olarak yazsam o da dokuz kök iki olmaz mı? Olur. yetmiş beşte yirmi beş çarpı üç olarak yazılsa o da beş kök üç olur. üç yüz otuz sekiz nedir arkadaş? üç yüz otuz sekiz nedir ya Allah aşkına? ikiye böl. üç yüzün yarısı yüz elli, otuzun yarısı on beş, yüz altmış beş. dört doğrudan yüz altmış dokuz. Ha, Allah'tan bak yüz altmış dokuz güzel sayı. yüz altmış dokuz çarpı iki olarak düşünebilirmişim. yüz altmış dokuz dışarı on üç olarak çıkar. iki içeride kalır. Şimdi bu dokuz kök iki artı yetmiş beşte nasıl yazdım? beş kök, o nasıl beş?
beş kök üç eksi bu da on üç kök iki. Evet. Şimdi bu beş kök üçe hiçbir şey yapamıyoruz. Bunu geldik buraya yazdık. dokuz eksi on üçten de eksi dört geldi. Eksi dört kök iki. Bunu da böyle bıraktık. Devam ediyoruz. yüz kırk yedi nedir? yüz kırk yedi arkadaşlar. kırk dokuz çarpı üç olsa o da yedi kök üç. kırk dokuz dışarıya yedi olarak çıktı. yetmiş beş neydi? yirmi beş çarpı üçtü. O da beş kök üç oldu. Bir de başka da bir şey yok. yüz kırk yedi yerine yedi kök üç dedik. Artı iki çarpı kök yetmiş beş yerine beş kök üç yazdık. Eksi dokuz kök üç artı bir. Şimdi şura on mu etti? on kök üç. yedi de burada on yedi. on yediden dokuz çıkardık arkadaşlar. altı mı kaldı? Şey sekiz mi kaldı? sekiz kök üç, bir de burada artı bir var. Evet. Devam edelim. dokuzuncu sorudayız. Küp kök on altı. Şimdi küp kökleri hiç sevmiyorum. Niye? İşte böyle çıkarması gıcık oluyor. Küp kök on altı. Bunu küp kök sekiz çarpı iki diye yazsam sekiz iki üzeri üç olduğu için dışarı iki olarak çıkar. iki küp kök iki olur. Başka ne var dışarı çıkaracağımız? otuz iki var. Bakın dördüncü dereceden kök otuz iki. Bunu da on altı çarpı iki diye yazsam. on altı da iki üzeri dört ya. O da iki olarak çıksa. iki çarpı dördüncü dereceden kök iki olsa. Bir de elli dört var. Küp kök elli dört. O da yirmi yedi çarpı iki olsa. yirmi yedi dışarı üç olarak çıksa. üç çarpı küp kök iki. Şimdi geldim iki çarpı <clears throat> küp kök on altı yerine ne yazacaktım? iki çarpı küp kök iki yazacaktım. Artı burada ne var? beş çarpı dördüncü dereceden kök iki. dördüncü dereceden kök iki. Burada yapacak bir şey var mı? Şurada şununla toplayacağım. Eksi dördüncü dereceden otuz iki yerine de iki çarpı dördüncü dereceden iki diye yazdım. Artı küp kök elli dört yerine de şunu yazacaktım. üç çarpı küp kök iki. Şimdi iki kere iki dört. Şimdi bak küp kök ikiler nerede? Biri burada, biri burada. Buradan bir dört geldi mi? Bir de burada artı üç var. Topladım yedi. yedi küp kök iki. Ee, burada da bak dördüncü dereceden kökler var. beş eksi ikiden üç. dördüncü dereceden kök iki. Bunlar da böyle kalır. <clears throat> Devam ediyorum. Kök yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekizi ben altmış dört çarpı iki olarak düşünsem o da sekiz kök iki olur. Başka kök yirmi yedi. Bunu da dokuz çarpı üç olarak düşünsem o da üç kök üç olur. Bir de otuz iki var. Kök otuz ikiyi de on altı çarpı iki olarak düşünsem o da dört kök iki olur. Bunları yerine yazıyorum. dört çarpı kök yüz yirmi sekiz yerine sekiz kök iki dedik. Eksi beş kök üç artı üç çarpı şu pardon üç kök üç üç kök üç artı altı çarpı kök otuz iki yerine de dört kök iki yazdık mı? Şimdi şurayı çarptık. otuz iki kök iki eksi beş kök üç artı dokuz kök üç, şurayı çarptık. Artı yirmi dört kök iki, burayı da çarptık. otuz iki, yirmi dört daha elli altı. elli altı kök iki. Ee, başka ne var? Eksi beş artı dokuzdan bir de oradan da dört kök üç geldi. Evet sevgili arkadaşlar, <clears throat> bir sonraki adımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.